Merhabalar sevgili çocuklar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konu tekrarını yapacağız. Bugünkü konumuzun adı çevre uzunluğu. Buna ilk önce düzlemsel şekillerin çevre uzunluğuyla başlayacağız. Daha sonra bildiğimiz çokgenlerden olan kare, dikdörtgen ve üçgenin de çevresini hesaplayarak, bu üçgenin çevrelerini hesaplamalarını öğrenerek sizlerle birlikte konumuzu tekrar edeceğiz. Bu konumuz yine iki videodan oluşacak çünkü uzun bir konu. İlk videomuzda, yani bu videomuzda sizlerle birlikte önce çevre hesaplamasını öğreneceğiz. Bir diğer videomuzda da bunlarla alakalı örnek problem çözümleri ve birlikte bir tane de test çözeceğiz. Şimdi başlayabiliriz. Halen kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen hemen abone olup videolarımızı beğensinler ve zil tuşuna basarak da bildirimleri açsınlar. Bu sayede hemen yeni gelen videolarımızdan da haberdar olmuş olurlar. Şimdi hemen çok fazla süremizi geçirmeden videomuza başlayalım. Ee, gördüğünüz gibi düzlemsel şekil, şekillerin çevre uzunluğu bugünkü konumuzun ismi. Evet, şimdi çevre uzunluğu dediğimiz zaman ben birazcık daha yaklaştırayım isterseniz sizin için. Evet, böyle daha net olur. Evet, şimdi çevre uzunluğu demek, gördüğünüz gibi öncelikle burada bir notumuz var. İki nokta arası bir birimdir. Yani şu gördüğünüz gibi bu bir noktalı, yani izometrik kağıt. Yine şu iki noktanın arası bir birim. O zaman ben bunu şeklin çevresini bulabilmem için ne yapmam lazım? Bu araları saymam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. O zaman bu şeklimizin çevresi yirmi dört birim. Hemen bir yanındakine bakalım. Şimdi böyle bu sayfadan çeşitli şekillerin çevrelerini ölçeceğiz. Hemen yine bu köşeden başladık. Köşeden başlayacağız. Çevresini turlayacağız ve o köşeye gelene kadar bakalım ne kadarlık bir çevreye sahip. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Evet, gördüğünüz gibi bu şeklimizde yirmi bir birimlik bir çevreye sahiptir. Evet, gördüğünüz gibi şimdi de karşımıza düzlemsel şekillerin, e, santimetre cinsinden kenar uzunluklarını bize vermiş ve çevrelerini istemiş. Hemen bakalım. Şuradan başlayalım. Şu köşeden başlamaya ilk örneğimizde. dört, dört daha sekiz, iki daha on, Şimdi on. Gördüğünüz gibi bu aslında bir kare. Bize burayı vermemiş. Çünkü burası zaten şununla bunun aynısı. Yani burası. Ne demiştik? on. dört daha on dört. dört daha on sekiz. dört daha yirmi iki. iki daha yirmi dört. dört daha yirmi sekiz santimetre. Evet. Şimdi gördüğümüz gibi burada farklı şekillerden faydalanmamızı istiyor. Şimdi burayı altı santimetre vermiş. Gördüğünüz gibi şöyle işaret var. E burası altı santimetre ise burası da altı santimetre. Burada tek çizgi var beş santimetre. O zaman burası da beş santimetre. E burası da on. O zaman başlayalım. on, on beş, altı daha yirmi bir, altı daha yirmi yedi, beş daha otuz iki santimetre. Evet, hemen gelelim yan taraftaki şeklimize. Zaten burada hepsi verilmiş. altı, beş daha on bir, yedi daha on sekiz, yedi daha yirmi beş santimetre. Evet, yine burada da aynı şeklimizde hepsi verilmiş. Şu köşeden başlıyorum. beş, dört daha dokuz, altı daha on beş, yedi daha yirmi iki. Evet. Yine buradan şöyle aşağıdan şu şeklimizi çizi, e, çevresini bulalım. üç, altı daha dokuz, beş daha on dört, altı daha yirmi, üç daha yirmi üç. Yine burada gördüğümüz gibi bir altıgenimiz var. Altıgenimizin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Şimdi bir kenarı dört santimetre. İsterseniz tek tek de toplayabilirsiniz. Ya da altı tane kenarı var. Her biri dört santimetre. dört kere altı yirmi dört santimetre yapmış olur. Yine burada da farklı şekillerimiz var. Düzlemsel şekillerimiz. Hemen şu ortadakini bulalım. Şu köşeden başladım. sekiz, üç daha on bir, dört daha on beş, sekiz daha yirmi üç, üç daha yirmi altı, dört daha otuz. Gördüğünüz gibi düzlemsel şekillerimizin çevrelerini hesaplarken bütün kenarlarını topluyoruz. Hangi köşeden başlıyorsak o köşeye gelene kadar bütün kenarlarını toplayarak çevresini bulmuş oluyoruz. Şimdi geldik e, asıl bizim çokgenlerimizin çevresini hesaplamaya. Şimdi çokgenlerimizin çevresini hesaplamak için yine aynı kuralı yapabiliriz. Az önceki düzlemsel şekillerde olduğu gibi. Hani bütün kenarlarını toplayabiliriz ama bizim bu özel çokgenlerimizin E, kenarlarıyla alakalı bildiğimiz bazı kurallar var. Şimdi onları burada uygularsak daha kolay bir ve daha kısa yoldan bir çevresini hesaplamış oluruz. Şimdi gördüğünüz gibi ne demiş bize burada? Karenin çevre uzunluğunu bir kenarının uzunluğunun dört katına eşittir. Şimdi bizim bildiğimiz gibi karenin dört kenarı da birbirinin aynısı. Yani eşit uzaklık, eşit e, sayılarda. E, bir tanesi üç, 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 üç. Şimdi hepsini tek tek toplamak yerine dört ile üçü çarparsam on iki santimetre daha kısa yolunu bulmuş olurum. Yani aslında biz karenin çevresini şu şekilde buluyoruz. Bir kenarını dört ile çarparsanız çevreyi bulmuş olursunuz. Yine burada bir kare var. dört. O zaman bunları biz yazalım. dört. E bunun çevresi dört çarpı dört on altı santimetre. Çevreyi de Ç ile gösterelim. Yine çevresi hepsi birbirinin aynısı. Bir tanesi altı ise öbürleri de altıdır. O zaman dört tane altı yirmi dört santimetre. Hemen buradan şunu yapalım. Bir tanesi on iki. O zaman diğerleri de on iki olacak. O zaman çevresi eşittir dört çarpı on ikiden kırk sekiz santimetre. Hemen şuradakini de yapalım. Her biri ne olacak? yirmi dört. O zaman çevre eşittir dört çarpı yirmi dörtten doksan altı santimetre. Hemen şimdi aşağıda e, birazcık yaklaştırayım ben sizin için. Evet. Şimdi burada da tersinden gidiyoruz. Bize çevresini vermiş. Biz e, bunların bir kenar uzunluğunu bulacağız. E, bunun için de az önceki yaptığımın aslında tam tersini yapacağım. Az önce çevreyi bulurken bir kenarını dört ile çarpıyordum. Şimdi de bir kenarını bulmak için çevreyi dörde böleceğim. Şimdi gördüğünüz gibi çevresi otuz iki santimetreymiş. E, o zaman dört tane kenarı, aslında bir kenarını dört ile çarptığımızda otuz iki oluyorsa, yani neyi dört ile çarparsam otuz iki olur? otuz ikiyi dörde bölersem sekiz. Yine aynısı burada da geçerli. Bir kenarını dört ile çarpmışım, kırk sekiz bulmuşum. O zaman kırk sekizi kırk sekizi dört kenarı olduğu için dörde bölüyorum. Bir kenarını on iki santimetre buluyorum. Yine aynı şekilde çevresi seksen santimetreymiş. Ne ile dördü çarparsam seksen olur. Bunun için sekseni dörde böldüğümde yirmi santimetre buluyorum. Hemen şu alttakilerde de yapalım. Burada da milimetre cinsinden vermiş. Aynısı, bizim için bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi çevresi bin iki yüz milimetre. Neyi dört ile çarparsam bin iki yüz yapar. bin iki yüzü dörde bölersem üç yüz milimetre. Bunu santimetre cinsinden yazarsam da biliyorduk biz on milimetre bir santimetreydi. Bir sıfırını sadeleştiririm. otuz santimetre yapmış olur. Hemen şurayı yapalım. Çevresi on altı metreymiş. Ne ile dördü çarparsam on altı yapar. on altıyı dörde bölerim. dört metre yapar. Yine aynı şekilde çevresi altmış dörtmüş. altmış dördü dörde bölersem on altı metre yapmış olur bir kenarının uzunluğu. Şimdi bir diğer çokgenimiz olan dikdörtgene gelelim. Şimdi dikdörtgenin çevresini hesaplamak için gördüğünüz gibi üç tane yöntemimiz var. Ben yine sizin için birazcık yaklaştırayım şöyle. Evet. Ee, ilk yöntemimizde kısa kenarımızı ve uzun kenarımızı topluyoruz. Bunlardan ikişer tane daha, birer tane daha olduğu için, yani toplam ikişer tane olduğu için de bunu iki ile çarpıyoruz. Uzun kenar ve kısa kenarı toplayıp iki ile çarpıyoruz. İkinci yöntemimizde de önce uzun kenarı iki ile çarpıyoruz. iki tane olduğu için. Sonra kısa kenarı iki ile çarpıyoruz. iki tane olduğu için. Bunları topluyoruz. Yine aynısı. Üçüncü yöntemde de yine normal düzlemsel şekillerin ilk videonun başında da gördüğümüz gibi nasıl yapıyorduk? Bütün kenarlarını topluyorduk. Burada da yine bütün kenarlarını toplarsak yine dikdörtgenin çevresini bulmuş oluruz. Hemen şimdi aşağıdaki dikdörtgenlerin çevrelerini birlikte hesaplayalım. Uzun kenar on dört, kısa kenar yedi. Şimdi ben kolay olması bakımından birinci yöntem benim daha kolayıma geliyor. Ben birinci yönteme göre hesaplamalarımı yapacağım. Sizler isterseniz ikinci ya da üçüncü yönteme göre de yapabilirsiniz. Şimdi çevresi eşittir on dört, yedi daha yirmi bir. yirmi bir çarpı iki, kırk iki santimetre. Hemen yanındakini yapalım. on yedi uzun kenar, beş kısa kenar. on yedi artı beş yirmi iki çarpı iki kırk dört santimetre çevresi yapmış olur. Hemen bu sefer şu en sondakini yapalım. otuz altı metre uzun kenar, yirmi yedi metre kısa kenar. Çevre eşittir. otuz altı ile yirmi yediyi toplarsak altmış üç metre yapar. Çarpı iki yüz yirmi altı metre çevresini bulmuş olurum. Hemen şu baştakini yapalım yine. Uzun kenar yirmi bir metre, kısa kenar on iki metre. yirmi bir artı on iki otuz üç çarpı iki altmış altı metre. En altta da milimetrelerimiz var. Hemen şu ortadakini yapalım. Uzun kenar on beş milimetre, kısa kenar on iki milimetre. O zaman çevre eşittir on beş artı on iki yirmi yedi. Bunlardan birer tane daha var. O zaman çarpı iki elli dört milimetre bu dikdörtgenimizin de çevresi olmuş olur. Sizler, e, videonun başında kağıtlarınızı ve kalemlerinizi hazırlamıştınız. Burada bizim yapmadığımız, aralardan boş bıraktıklarımızı sizler videoyu durdurarak kağıtlarınıza çizin ve çevrelerini ya da, e, karede hesapladığımız gibi Kenarların uzunluklarını tek tek hesaplayabilirsiniz. Böylece güzel bir tekrar videosuna siz de katılmış olursunuz. Evet sevgili çocuklar, bugünlük çevre uzunluğu videomuzun sonuna geldik. Bir başka videomuzda üçgenlerin çeşitlerinin çevrelerinin hesaplandığı ve kenar uzunluklarının bulunduğu videomuzda da karşınızda olacağız. Ondan sonraki videomuzda da e, hep birlikte çevre uzunluğu hesaplama ile alakalı problemler ve test çözümü yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler.